Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama videosu yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden yeni video gelmediği hakkında biraz konuşacağız arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki son zamanlarda Onur Erdem kanalına bir sürü video gelirken TheOnur kanalına neredeyse hiç video gelmiyor. Bir 5 gündür filan arkadaşlar. Ayrıca tatildeydik zaten. Buna rağmen video gelmemişti. Arkadaşlar aslında bunun hakkında tam bir şey yok. Ben Onur Erdem kanalı için gerçekten çok şey yaptım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz okul da başladı. Onur Erdem kanalı için yani çok video yapıyoruz Erdem'le. Bu da bayağı uzun sürüyor. Yani arkadaşlar aslında diğer bir şey de TheOnur kanalı için biraz içerik olmaması arkadaşlar. Ayrıca videolarda zaten çok az izleniyor. Mesela geçen videoda 8 falan izlenmişti. Yani bu izlenmeler gerçekten çok düşük. Bazen Onur Erdem kanalına da böyle izlenmeler oluyor. Yani böyle olunca arkadaşlar insana video çekisi gelmiyor gerçekten. Bu yani videolar izlenirse aslında bir sürü yeni videolar çekeceğim. Mesela bir ara efsane paket açıyorum diye video paylaşmıştım. Videonun ismi öyleydi galiba. Bir 1200 falan izlenmişti ve o video izlenmesini gördüğümde acayip mutlu olmuştum gerçekten. Ve o video izlenmesini gördükten sonra zaten sürekli video çekmeye devam ettim. Ama son zamanlarda videolar gerçekten çok az izleniyordu. Ve hani videolara emek veriyordum arkadaşlar ama buna rağmen hiç izlenmiyordu. Bu gerçekten beni çok üzdü ve bu yüzden daha çok videolar izlendiği için Onur Erdem kanalına Erdem birlikte daha ağırlık verdik. Zaten biliyorsunuz Erdem TheOnur kanalına <laughs> ilgili çok video çekmiyor. Bir tek ben burada şey yapıyordum. Yani aslında çok neden bu biraz içeriğin olmaması, bir de videoların izlenmemesi arkadaşlar benim moralimi bozuyor gerçekten. Hani bu videolar böyle izlenmedikçe benim video çekmeme şeyim devam edebilir arkadaşlar. Ama Onur Erdem kanalına teke tek devam videolar gelecek. Önemli şeyler olduğunda size şey yaparım arkadaşlar. Eğer bu videoda yine güzel bir şekilde izlenirse arkadaşlar güzel şeyler düşünüyorum ama yani izlenmezse yani gerçekten çekmeyebilirim. Yine bayağı bilgiler falan var arkadaşlar. Yine iki etkinlik geldi. Heroes ve Fantasy Food. Onlar hakkında video falan görünce hiç çekmedim. Bu video zaten sadece sohbet videosu. Yani bu yüzden videolar gerçekten izlenmesi lazım. Benim videolar çekmem için. Umarım yani benim demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Çünkü gerçekten beni şey yapıyor bu durumlar. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz bu şey yavaş yavaş artık yani FIFA Mobile Tots'a yavaş yavaş gelmeye yani yakında gelecek arkadaşlar. FIFA, hep FIFA hem de FIFA Mobile gelecek yakında arkadaşlar.
Umarım yani videolar artık izlenmeye devam eder ve ben de video çekmeye devam edebilirim. Aslında ben de video çekmeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor gerçekten ama yani böyle olunca zaten moralim çok düşüyor arkadaşlar. Yani çok diyecek başka bir şeyim yok. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar aslında. Biraz kısa bir video oldu, farkındayım. Başka zaten bir şey yok. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Ve bu video zaten izlenmesi benim için önemli. Yani biraz bile izlense yani yeni video için bana biraz umut olabilir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.